Herkese merhaba, ben Mustafa Emre Karadere ama siz bana kısaca Emre dersiniz. Evet, kanalımın sloganını attım ve yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ne? Salı. Salı günleri ne yapıyoruz? Böyle bir şeyler izliyoruz ve onu bu yorumluyoruz. Yani reaksiyon videoları. Bir açıklama yapmam gerekiyor. Evet. Geçen bir arkadaşımız yorumlarda yazmış. Abi biz bu videoları zaten izliyoruz. Sen neden tekrar çekiyorsun? Mantıklı. Yani <laughs> bir bakıma düşünürseniz evet mantıklı. Ama şöyle düşünmek lazım. Yani sonuçta herkes her videoyu izleyemez. Tamam, şuna katılıyorum. TikTok videosu biraz gereksiz. Yani. <laughs> Ama ben onun öyle olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Yani şöyle bir şey var. Ben de gerçekten daha önce hiç izlemeden o anda açıp sizinle beraber burada izliyorum. Yani orada gördüklerimin hepsini aslında ilk defa görmüş oluyorum. Ben o videoyu daha böyle eğlenceli, daha güzel bir şeyler çıkar diye izledim ama yani gerçekten çok saçmaydı. <laughs> Benim zaten biliyorsunuz kendi içeriklerim var. Ben onları aslında çekiyorum. Onları atıyorum YouTube'a ve Instagram'a. Ama YouTube'un da bir kuralı var yani, böyle bir on dakikalık uzun videolar da istiyor. Anlatabiliyor muyum? Bu açıdan ben de bu tarz videolarla hani biraz daha profilimi doldurmaya çalışıyorum. Sizler de bana destek olursanız sevinirim. Siz de videoyu beğeniyorsanız yani <laughs> çok şu ana kadar görünmüyor. Yani o insanların çok izlememesinden görüyorum ama bu böyledir yani. Başlangıçta bir market açarsınız. İlk gün iki ekmek satarsınız. Birkaç ay sonra bakmışsın o herkes oradan alışveriş yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sizlerden ricam bana destek olursanız bu konuda sevinirim. O zaman isterseniz videomuza başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi tanıtım. Şimdi bir telefonumuz var. Bakalım telefonumuzu nasıl şarj edeceğimizi gösterecek mi acaba? Öyle bir şey mi? Muz. Muzdan şarj olur mu acaba? Aha vallahi yapıyor ha. Taktı. Hadi ulan olursa müthiş olur ha. Ol. Sanırım olmayacak. <laughs> Evet olmadı ama en azından denedi. Aa oldu. Bir adet Pringles dediğimiz pahalı cips. Bunu yiyen var mı ya? Ben hiç bak bu Pringles Türkiye'de yenmiyor ha bence. Yiyorsa da zenginler yiyordur. Bak kimse almaz mı? Yani kimse kusura bakmasın da biz fakiriz kardeşim. Evet, eyvallah. Hepsini gördüğünüz gibi elinin tersiyle itip bir makarna, çubuk makarna aldı ve çubuk makarnayı içine doladı. Yok, doldurdu. Ne dolaması? Ne yapacak şimdi? Ha, onları kesiyor. Ona göre uyarlıyor. Yani mantıklı. Kapağını aslında Pringles kutusundan çubuk makarna saklama kabı yaptı. Bakın yine güzel bir taktik. Hayat hilesi bunlar. Üç tane içeceğimiz var. Biri Sprite, biri Coca-Cola, biri de Fanta. Bakalım bunlardan nasıl bir şey elde edecek, çok merak ediyorum. Yine bir şeyleri şarj edecek. Çünkü bu enerjiyle ilgili yani. Ne yapıyor? Evet. Üç tane pipeti birbirine, üç değil dört pipet. İlginç bir işlem yapıyor şu anda. Gerçekten sonunda ne çıkacak ben de çok merak ediyorum. Bakalım. Fanta'mız, kolamız ve Sprite'ımız <laughs> aynı anda mı içecek? <laughs> Evet, aynı anda işte. Böyle bir şey gerek var mı bilmiyorum. Yani midesizlik. Evet, geçelim. Bu neydi? Klozetimizi bir adet Battaniye ile kapattı. Nasıl e, tuvaletimizi yapacağız orada? Aa, evet. Orayı ortasını açarak bir boşluk elde etmeye çalışıyor. Şimdi benim tahminim, yorumumu söyleyeyim. Muhtemelen daha konforlu bir hale getirmek için yani. Bir kışın şöyle bir sıkıntı oluyor ya. Oraya oturduğunda buz gibi oluyor ya tuvalet şeyi. Ona bir çözüm olabilir. Mantıklı. Yapılabilir yani. Çünkü kimse kusura bakmasın, insanın fotosu değerlidir arkadaşlar. Snickers. Snickers biliyorsunuz enerji deposudur. Bakalım ne yapacak? Çok merak ediyorum. Hırsı aldı tabak. Rende. O. Rendeliyor. Tamam. Küçük parçalar haline getiriyoruz. Mantıklı. Ee, sonra ne olacak? Yiye, yiyebilirdik bunu. Yani enerjiyle ilgili bir şeyse ben bunu direkt yerdim yani. Evet, ufacık ufacık bir şey oldu. Ne yapıyor? Ha, dondurma değil mi o? Snickers'lı dondurma. Var var, satılıyor. Bu ne? Neymiş lan o? Badem Pokers. Ne olduğunu da bilmiyorum. Markası belli değil. Patlamış mısır? Oo, çok mantıklı. Daha rahat yiyebilmek için. Bunu bak mesela sinema salonunda herkes sokar. Marketten aldığımız patlamış mısır. O çok fışır fışır ediyor. Bu biraz daha iyiymiş. Evet, bir adet ice cream, buz. Ya buz lan, dondurma. <laughs> Dondurmayı ikiye böldük. Ne yapacak? Evet. Evet. Bisküvinin tarafını oraya koydu. Öbür tarafını oraya şey mi yaptı? Neydi bu, bir tane dondurma var hani iki tarafında şey olan <laughs> sıçtı ağzına. Evet. O bir parlatıcı veya ruj. Tam olarak bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. <laughs> Böyle şeyler de söyleyeyim ki belki yorum yaparlar diye. O lan Monopoly parası. Aa, para saklama. Çok evet, mantıklı ha. Evet, bu nedir? Takım aleti de var, takı vesaire. Kesin spreydir. Yok, pardon. Ha evet, sprey. Gri spreyle hepsini griye boyuyor. Altın mı elde edeceğiz bu şekilde? Yani şey anladım. Altın takı sahte. Biraz sahtecilik. Düğünlerde takılır ha bu arada. Değil mi? Vallahi oldu ha. Evet. iki tane enerji içeceği olduğunu düşündüğüm değişik bir şey. Türkiye'de bunlar yok. Işığını niye açıyorsun? <laughs> Patladı mı? Ne oldu?
Aa, güzel oldu. Görüntü güzel. Yani bir, orada bir fosforlu bir ışık elde etmiş gibi bir şey oldu. Ben beğendim. Yani gece lambası olarak kullanılabilecek bir yöntem. Evet, yine o <laughs> bezle örttüğümüz klozetin yanındaki tuvalet kağıdıyla. Abi ne yapıyorsun? Ziyan bak, kaç para biliyor musun sen tuvalet kağıdı? Hele Türkiye'de yaşasaydı ey yavrum bu videoları nereye çekiyor? Hep zarar, batar batar adam. Zaten Türkiye'de video çekemememizin sebebi maalesef pahalılık abi. <laughs> Ya, ya onun için bir sınır koymaya gerek yoktu ya. Bir adet shaker dediğimiz içinde su var. Sabun. Ha, şampuan elde edilebilir yani. Doğru. Arkadaşlar. Evet, yine bir yağ. Margarin. Fıstığımız. Margarin üzerine konulan fıstıkların mantığını çözmeye çalışıyorum. Gerçekten çoğu zaman anlamıyorum. Yani ne yapmaya çalışıyorlar? Snickers'a benzedi. Yok. Crunch'a da benziyor. Ya ben Allah belanı, iğrenç bir adam. Evet. Muz. Bu arada spor yapanlar bilir ki muz bir enerji ve protein deposudur arkadaşlar. Harcını yiyemezsin. Bu kadar hayvanlık yapma. Ha. Şimdi hile var bunlarda. Video çekeceğim diye neler yapıyorlar ya. Vallahi biz gene iyiyiz ha. Deterjan da yesin bari. Bir karışıklık olmuş. Yeşil. Ne yapacağım? Amaç <laughs> hiçbir şey anlamadım. Evet, arada anlamadan da geçiliyor. Yumurtamızı ağız, burun, göz yapacağız muhtemelen. Evet, şu anda tam tahmin ettiğim korkunç. Umarım o yumurta şeytan oldu bu. Sana korku verir çocuklar için. Bir tane de daha korkunç. Bir tane korkunç yumurta oldu. Biraz videoları yani çeksem mi acaba ya? Bunlar izleniyor mu? Yumurta al, boya koy. Mantıksız yani. Ne yapıyor? Ha, bak çok mantıklı. Kemerle gördüğünüz gibi poşeti aynı anda taşıyabilirsiniz. Evet. Bu ne? Bunun içinde ne var? Bu ilk defa gördüğüm bir şey. Ha, krem galiba. Tamam. Krem sabun sıkı. Farklı bir şey elde. Yeme. Ağzına sıçarım. Yeme bak. Onu da yeme ya. Peki. Kadar yap. Allah'ım nasıl bir bölüm oldu. Evet. Yine bu.
Koltuk, koltuk altlarına sulu mum döküyor. Neden? Kokmasın diye. Koltuk altımız kokmayacak mı bu sayede? Oğlum deodorant diye bir şey var. Yani Nivea. Bak reklam da yapıyorum. Nivea. Nivea beni bul. <laughs> Ne diyordu? Netflix. Evet bu da bir nevi cips diyebileceğim. Patlağı. Dondurabilirsin aslında. Bak ilginç bir şey çıkabilir şu anda. Evet arada ama ona su koyması lazım. Lazım değil mi? Aa değilmiş. Aa harika. Ama cüzdanı mı bulamıyorsun? Evet cüzdanı nereye koyacağını düşünen bir adam. Paramız var ama ne yapacağız, ne yapacağız? Bozuk paralar bak. Yeni çıkan cüzdanlarda bozuk para koymayı çok yok farkında mısın? Sıkıntı. Eskiden şöyle açardım koyardım oraya. Şimdi onunla ilgili bir sıkıntı var. Ben de yaşıyorum. Çözüm gerekiyor. Ulan bunu hiç beklemiyordum. Bu ne tısmış ya. <laughs> Cüzdanı kaybetmemek için. Evet. Bu ne? Kumanda. Cebinden kumanda çıktı. Az önce cüzdan bulamadı cebinde. Alıp bir dumbbell. Dumbbell'ın mantığını çözmeye çalışıyorum. <laughs> Oğlum böyle daha zor lan. yirmi kilo taşımak yani. Bir odun parçaları diye düşünüyorum. Hepsini bir poşete koyacak. Bakalım ne yapacak. Onu da başka bir çantaya koydu. Kampçılar için belki de, evet kampçılar için. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Şimdi düşünürsek bugünkü videoyu şöyle bir özetlemek istiyorum. Gayet yine hayata dair önemli bilgiler. Bizi bir sıfır önde başlatacak bilgiler. <laughs> Yani tam olarak öyle tam. Ama daha güzel şeyler. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız <laughs> videoyu beğenin. <laughs> Bizi beğenmiyor. Ve e, yorum yapmayı unutmayın. Tabii kanala abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.